Arkadaşlar herkese merhabalar, ben Serkan. Bugün kripto para meraklıları için en faydalı kanallardan biriyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi kripto para meraklıları için açıklama yaptığımız ilk yılımız değil. Volt Inu amacı N F T'ler, düğümler, altcoin'ler, stablecoin'ler, staking, farming gibi çoklu varlık sınıflarına yatırım yapmak için hiper deflasyonist bir belirteçtir. Bu yatırım çeşitliliği trend varlıklarının olası ilişkisiz büyümesinden yararlanırken riski azaltmaya olanak tanır. Volt'un hiper deflasyonist bir belirteç olması amaçlandığından hazine yatırımlarından elde edilen karlar daha sonra belirteçleri geri almak ve yakmak için kullanılır. Bu deflasyonist mekanizmaya ek olarak Volt, E T H'de otomatik yüzde iki yanma vergisi ve B S K'de başka bir otomatik yüzde dört yanma vergisi uygulamıştır. Bu mekanizmaların birleşmesi dolaşımın arzın azalmaya nedeniyle sürekli yükselen bir fiyat katını garanti eder. Volt Inu, Binance akıllı zincirinde ve Ethereum'da yer alan yeni bir E R C yirmi tokenidir. Ayrıca hem Ethereum ağında hem de Binance akıllı zincir ağında denetlediklerini size bildirmekten memnuniyet duyuyorum. Yatırımcılar onlara güvenilir ve güvenebilirler. Volt ayrıca yirmi beş C X'te de işlem görebilir. Ayrıca manuel geçiş de var. Hala herhangi bir Volt'u jetonu tutuyorsanız şunları yapmanız gerekir. Tüm Volt V bir jetonları cüzdanınıza aktarın ve aşağıdaki formu doldurup gönderin. Kolaylık sağlamak için gösterge tablosunda kullanabilirsiniz. Ayrıca kılavuzu inceleyebilir ve Volt V biri Volt V ikiye kendinizi kolayca değiştirebilirsiniz. Sizin için bir mobil ve masaüstü kılavuzu sunulacak. Geliştirdikleri veya geliştirmeyi planladıkları çoklu kullanım durumları arasında Kripto Kart ile ortaklık, bu herhangi bir Volt sahibinin dünya çapında bir virgül yedi yüzden fazla satıcıdan gerçek dünya malları satın almasını sağlar. Launchpad oyunlaştırılmış sosyal aktivite. P iki E oyunu Volt ayrıca oyunlarında oyun içi para birimi olarak kullanmak üzere tasarlanmıştır. Sadece Volt jetonu diğer oyunculara karşı yarışırken önemli avantajlar sağlayan daha gelişmiş karakterler ve özellikler elde etmeyi sağlamakla kalmayacak. Volt jetonu da kazananları ödüllendirmek için bir para birimi olarak kullanılacaktır. Volt Inu iki D Racers kullanıcıların ücretsiz yarışlar için oynamanın keyfini çıkarabilecekleri tarayıcı tabanlı bir çevrim içi oyundur. Oyunun amacı farklı skor tablolarında yüksek bir konuma sahip olduğu için kripto para biriminde fiyat elde etmektedir. Volt Inu'nun tokenlerinde de düşünelim. Toplam arz altmış dokuz trilyon volt. Tutucular on bir virgül dört yüz on üç. Lisans yüzde bir yansıma, yüzde dört yanık, yüzde dört pazarlama ve geliştirme, yüzde dört hazine.
E T H yüzde bir yansıma, yüzde iki likidite, yüzde iki likid otomatik yanma, yüzde dört pazarlama ve geliştirme, yüzde dört hazine. Projenin ayrıca kendi yol haritası da var. Ayrıntılı yol haritalarını takdir ediyorum çünkü bu genellikle takımın profesyonelliğinin bir göstergesidir. Volt Inu projesi bunun açıkça takip ediyor. Kişisel olarak yol haritalarında da adım adım nasıl ilerlediklerini kontrol ettim. Bu arada basın sık sık bu proje hakkında konuşuyor. Sen ilginç makaleleri okumak için mümkün olacak. Bu arada şehrin sokaklarında görülebilecek ne tür bir reklam yaptıklarına bakın. Bu harika bir şey. Telegram topluluğunda ekiple tamamen ücretsiz ve arkadaşça iletişim kurabilir. Ekip sorularınızdan herhangi birine cevap vermek ve projenin geliştirilmesine yönelik planları paylaşmaktan her zaman mutluluk duyar. Zaten on sekiz bin dört yüzden fazla abonesi var ve aktif olarak iletişim kuruyorlar. Twitter ve Instagram'da ilginç yayınlar yayınlıyorlar.
Arkadaşlar, projenin ana fikirlerini sizler için sıraladık. Her zaman belirttiğimiz gibi yatırım yapmak sizin kendi tercihiniz. Şahsen videonun fikrini ve ana fikrini gerçekten gerçekten çok iyi buldum. O zaman arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Bizleri oradan takip ederek izleyebilirsiniz. Güle güle.